on beş Temmuz'daki hain darbe girişiminin altıncı yıl dönümünde Türkiye Görme Engelliler Derneği Konya Şubesi üyeleri şehitliği ziyaret etti. Okunan hatimlerin duası yapıldı. Dernek Başkanı Mehmet Ali Şahin, on beş Temmuz'un milli birlik ve beraberliğimiz açısından önemli olduğunu belirtti.
Bundan sonraki süreçte de aynı şekilde on beş Temmuz'da Türkiye Görme Engelliler Derneği olarak hiçbir zaman sessiz ve kayıtsız kalmayacağız. Ben bütün şehitlerimize, bütün geçmişlerimize Türkiye Görme Engelliler Derneği olarak, başkanı olarak ve yöneticilerimiz, engelli kardeşlerimiz adına Allah'tan rahmet diliyorum. Yüce Rabbim bütün geçmişlerini, geçmişlerimizi inşallah cennetinde ağırlasın.
Şehitlik ziyaretlerinin ardından Türkiye Görme Engellileri Derneği Konya Şubesi üyeleri Olimpiyat Parkı'nda bir araya geldi.
Sen her şeye değersin milletinin gözünde.
Programda Konya İl Vaizi Halil İbrahim Coşkun tarafından görme engellilere on beş Temmuz darbe girişimi anlatıldı.
Kardeşliğimizin, beraberliğimizin, birliğimizin, ülkemizin menfaati açısından, geleceğimiz açısından, gençlerimizin istikbali açısından nasıl bir etkisi olduğu üzerinde değerlendirmeler yapıyoruz.